Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda melisa çayının faydaları hakkında bilgiler vereceğiz. İyi seyirler. Sakinleştirici etkisinin yanında ayrıca hoş bir kokuya da sahip olan melisa çayı faydaları, Orta Çağ'dan günümüze gelene kadar şifa amaçlı kullanılmıştır. Melisa çayı faydaları arasında sakinleştirmesi ve kaygı gidermesinin yanı sıra en sık bilineni uyku getirme özelliğidir. Uykusuzluk sorunu çekenlere, alternatif tıp uzmanları tarafından da, sıkça tavsiye edilen melisa çayının faydaları ve zararları, videomuzun ana konusu olarak karşınızda. Melisa çayı nedir? Nanegiller familyasına ait bir bitki olan, melisa bitkisinin yapraklarından elde edilen melisa çayı, limon otu veya uğul otu olarak da bilinir. Melisa bitkisinin boyu 50 ile 120 santimetre arasıdır. Ülkemizde, Akdeniz bölgesinde yoğun olarak bulunan Melisa otunun, ana vatanı ise, Batı Asya olarak bilinmektedir. Küçük beyaz renkli çiçeklere ve, tüylü yeşil yapraklara sahip olan Melisa bitkisi, çok dallı bir bitkidir. Çalımsı bitkiler arasında olan Melisa'nın, bizim de videomuza konu olan Melisa çayı ise, yapraklarının toplanıp kurutulması ile elde edilmektedir. Melisa otunun yılda birkaç defa toplanabilen yaprakları özellikle de mayıs ile haziran aylarında kullanıma hazır hale gelip kurutulup melisa çayı olarak karşımıza çıkıyor. Tüm bunların yanı sıra kokusu ile de aromatik bir etkiye sahip olan melisa bu özelliği sayesinde parfüm, yağ ve kolonya yapımında da kullanılabilmektedir. Şimdi gelin bu temel tanımlardan sonra melisa çayı faydaları ve zararlarını detaylıca inceleyelim. Melisa çayı faydaları nelerdir? Özellikle uyku bozukluklarında başvurulan doğal şifa kaynaklarından olan melisa çayı faydaları elbette ki sadece bununla sınırlı değil. Antik dönemlerden günümüze kadar pek çok alanda şifa olarak kullanılan melisa çayı faydalarını maddeler halinde inceleyecek olursak aşağıdaki faydaları göze çarpar. Sinir sistemine olumlu etki eder, sakinleşmek ve stresi önlemek için en doğal ilaçtır. Uykusuzluk problemine iyi gelir, yatıştırıcı etkisiyle uykuya dalmayı kolaylaştırır. Kilo vermeye yardımcı olması da bilinen faydaları arasındadır. Mide sağlığı için oldukça faydalıdır. Gaz ve şişkinlik sorunlarına doğal çözüm sunar. Antibakteriyel özelliği sayesinde yara ve uçukları iyileştirir, cilde faydaları vardır. Melisa çayı faydaları arasında bağışıklık sistemini güçlendirerek grip ve soğuk algınlığına yakalanma riskini azaltması da bulunmaktadır. Sinir sistemine faydası. Melisa çayı faydaları arasında en yaygın olarak bilinen ve başvurulan faydası sinir sistemi üzerindeki olumlu etkisidir. Antidepresan ilaçlarından uzak durmak ve doğal yolla sakinleşmek isteyen kişilere tavsiye edilen melisa çayı stresi azaltır, kaygı bozukluklarını giderir, beyin fonksiyonlarını düzenler, hafızayı güçlendirir ve sakinleştirir. Uykusuzluk, uykusuzluk sorununa karşı melisa çayı. Melisa çayının en bilindik faydası uykusuzluk sorununa çözüm sunmasıdır. Yatıştırıcı etkisi ile bilinen melisa çayı, uyku sorunu yaşayan ve uykuya dalma konusunda güçlük çekenlere kurtarıcı olmuş doğal bir ilaçtır. İbrahim Saraçoğlu gibi uzmanlar, daha rahat ve kaliteli bir uyku için, her gece yatmadan bir saat kadar önce, bir fincan melisa çayı içmenin, uyku kalitesini arttırdığını belirtmişlerdir. Melisa çayı zayıflatır mı? Melisa çayı faydaları hakkında yapılan araştırmalar, bu çayın, kilo verme üzerinde de, olumlu etkisi olduğunu saptamıştır. Bazı bünyelerde, iştah kesici etki gösterdiği bilinen melisa çayı, yemeklerden önce tüketildiğinde, hem çok yeme isteğini bastırır, hem de, uzun süre tokluk hissi sağlayıp, kilo kaybını hızlandırır. Uyarı. Zayıflamak için, hiçbir besinin veya çayın, tek başına yeterli olmadığını, bir kez daha vurgulamak isteriz kilo vermek için melisa çayı kullanacaksanız beslenmenizi aksatmamaya, düzenli spor yapmaya ve mutlaka uzman gözetiminde kilo vermeye özen gösteriniz. Sindirim sistemine faydası. Melisa çayı faydaları, sindirim sistemine de oldukça faydalı bir çay olan melisa çayı mide sağlığını korumaya yardımcı olmaktadır. Özellikle, gaz ve şişkinlik gibi mide problemlerini sıklıkla yaşıyorsanız, Melisa çayı tüketerek bu sorunlardan kurtulmanız mümkündür. Yemeklerden bir saat kadar sonra içeceğiniz Melisa çayı, mideyi rahatlatıcı etkisiyle gaz ve şişkinlik sorununu engellemeye yardımcı olur. Melisa çayının cilde faydaları Melisa çayı faydaları arasında, kozmetik sektörünün de gözünden kaçmayan bir faydası vardır. Melisa çayının cilde faydaları nedeniyle, kozmetik ürünlerinin içeriğinde de, Melisa özlerine rastlamak mümkündür. Özellikle antibakteriyel etkisi ile bilinen Melisa çayı, topikal olarak, cilde uygulandığında, yara ve uçuk iyileştirici etki gösterir. Cildi yumuşatması ve, kırışıklık karşıtı özelliği olduğu da bilinen Melisa çayı, bu nedenle, eski dönemlerde kadınların favori bakım ürünü olarak kullanılmıştır. Bağışıklık sistemine faydası Antibakteriyel ve antiviral etkisiyle melisa çayı faydaları arasında bağışıklık sistemini güçlendirmesi de yer alır. Uzmanlar, grip ve soğuk algınlığı gibi durumlarda bir fincan melisa çayı içmenin hem solunum yollarını rahatlattığını hem de mikropların dışa atılımının hızlandığını vurgularlar. Melisa çayı nasıl yapılır? Melisa çayı faydaları için doğru bir şekilde demlenmesi ve kullanım dozu da önem taşır. Melisa çayını nasıl demlemek gerektiği konusunda fikriniz yoksa bu kısımda melisa çayı tarifi paylaşacağız. Melisa çayı tarifi oldukça basittir. Hemen hemen her, her aktarda melisa çayını bulabilirsiniz. Satın aldığınız çaydan bir tutam kadar alıp kaynamış suyun içerisine atarak 5 dakika kadar demlenmesini bekleyin. Arzuya göre limon ile tatlandırıp içebilirsiniz. Melisa çayının zararları nelerdir? Melisa çayının zararları üzerinde yapılan araştırmalar, çayın doz aşımına dikkat edilmesi durumunda sakıncalı bir etkisinin bulunmadığı yönündedir. Uzman tavsiyelerine göre günde 3 fincanı geçmemek kaydıyla melisa çayı tüketimi yapılabilir. İlaçla birlikte kullanımı yan etkilere neden olabileceği için mutlaka uzman kontrolünde alınmalıdır. 15 yaşından küçük çocukların melisa çayı tüketimi için doktor tavsiyesi önerilir. Hamilelikte melisa çayı tüketimi için anne adayının hem bebeğin hem de kendi sağlığı için doktoruna danışarak melisa çayı tüketmesi tavsiye edilir. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu önemli bilgi ve yöntemlerden daha fazla kişinin faydalanması için beğenip paylaşmayı unutmayın.